Herkese selamlar. Çok basit bir oyun oynayarak bedava token kazanacağınız bir siteyi tanıtacağım arkadaşlar. Sitemizin ismi justuscore.fun. Daha önce birinci sezonda ben kullanmıştım. X ve Telegram hesaplarımda paylaşmıştım. Ancak videosunu çekmemiştim. Aslında çok basit bir site arkadaşlar. Bildiğiniz farm mantığı ama bazı yerler var, onları göstermem lazım. Öncelikle açıklamadaki linkten üye olursanız sevinirim. Üye olduğunuz zaman siz direkt 100 puanla başlayacaksınız. Market kısmına gelip bir tane tavuk alabilirsiniz. Bunu aldıktan sonra farm kısmına gelip alttan Add Animal diyorsunuz. Bu arada siteyi Türkçe'de çevirebilirsiniz arkadaşlar. Tarayıcıdan olduğu için bilgisayarda sağ tık Türkçe diline çevir dersiniz. Telefonda da yine aynı şekilde üstten ayarlardan çevirebilirsiniz. Buradan Add Animal diyerek ekliyorsunuz. Belli bir süre farm yapıyor arkadaşlar. Farm yapması için bu arada sponsor time diye bir şey var. Sitede bir reklama tıkladığınız zaman 24 saat boyunca sponsor time istemiyor sizden ve farm yapıyor hayvanlarınız. Farm yaptığı zaman illa bitmesine gerek yok tavuğun farmının. Gelip buradan pazardan sell product diyerek ürünleri satabilirsiniz. Sattığınızda üst kısımda şöyle görünecek. Satış başarılı diye ve bunlar puan kısmına gelecek arkadaşlar. Ayrıca 6 saatte bir 100 ile 300 puan arası bir bonus alabilirsiniz buradan tek tıkla. Mesela benim şu anda bu tavuğum bitmek üzere. Normalde yapmayın ama ben size göstermek için şimdi yapacağım. Bunu iptal edip yeniden bir tavuk alacağım. Farm'a ekleyeceğim. Yani belli bir süre bakma şansınız yok. Böyle gördüğünüz kırmızı. Böyle silelim. Yeni farm'a ekleyebilirsiniz. Markete gidiyorum. Bir tane daha alıyorum. Farm'a dönüp alttan hayvanı ekle diyorum. Ekledim. Farm yapmaya başladı. Bakınız yeşile döndü şimdi. Level var sitede arkadaşlar. Her level için belli puanlar var. Oynadıkça puanınız artıyor ve leveliniz artıyor doğal olarak. Leveliniz arttıkça da daha çok farm yapan sıradaki hayvanı alabiliyorsunuz. Aynı zamanda Şu kısımdaki hayvan sayınız da artıyor. Farm yapan hayvan sayınız da artıyor. Puan kazanmanın başka bir yolu da Short Links kısmı. Şu anda bir sorun var, çözülecek ama bildiğiniz kısa link mantığı. Kredi kazan diyerek gidiyorsunuz. Kısa linki geçerek puan kazanıyorsunuz. Yani bir reklam yeri bu. Ayrıca kendi linkinizi de ekleyebilirsiniz. Kendi linkinizi de eklediğiniz zaman tıklama başına puan kazanıyorsunuz. Task kısmı var. Burada bir görev var. Onu yapmayı unutmayın. 5 core karşılığında 100.000 puan veriyor şu anda. 5 core, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. 5 core'la JUC swap yapıyorsunuz. Al veya sat fark etmez. Hani alın geri satın, yine core'unuzu çekebilirsiniz. Yani token'ı satmak için yapılan bir şey değil bu. Sadece hacim olsun diye yapılıyor. Sitede herhangi bir yatırıma zorlayan bir şey yok arkadaşlar. Rank kısmına bakalım. Rankta ben şu anda birinciyim. Bu yüzden size tanıtıyorum. Bu videonun yayınlandığı günden bir gün önce başladı site. 30 Haziran'da başladı. Erken davranırsanız daha çok kazanırsınız. Kazancı unuttum. Kazanç da şöyle. Her ay belli bir havuz var arkadaşlar. Mesela bu ayın havuzu 5 milyon 500 bin JUC token. Bu şu anda 78 dolar yapıyor. Çok düşük bir rakam. Şöyle göstereyim. Her ay bu havuzdaki tokenler 100.000 puanı geçen üyeler arasında dağıtılıyor arkadaşlar. Adil bir şekilde. Çekim olarak da 100.000 JUC tokeniniz olduğunda buradan çekim talep edebiliyorsunuz. Çekim talep etmek için profilinizden bank info diyelim. Burada JUC derseniz isim, soy isim yazın. Yani yazmayın fark etmez. Ama bir şey yazın yani buraya. Buraya MetaMask adresinizi yazarsınız. Tokenleriniz gönderilir. Sitede referans kazancı %20 arkadaşlar. Ürünleri sattıkça sizlere komisyon geliyor. Ayrıca nereden ne kazandığınızı bunları da görebilirsiniz. Sponsor yaptığınızda da buradan görülüyor. Ben şu anda 24 saati geçmediği için sponsor yapmadım daha. Yani bir reklama tıklamadım. Rankta VIP kısmını görmüşsünüzdür. Bunun için de şu an açıklama yapılmadı ama Türkçe çevirerek göstereyim sizlere de. VIP üyelik almak için Telegram'dan albümü yazmanız gerekiyor. VIP'ler daha fazla göreve, daha hızlı büyümeye ve ayrıcalıklara erişim kazanıyor arkadaşlar. Her sezon sonunda puanlar sıfırlanıyor ancak tokenleriniz cüzdanınızda kalıyor.
Bu her ay değil arkadaşlar. Her sezon birkaç aydan oluşuyor. Zaten sezon biteceği zaman 1-2 ay önceden size bildiriliyor. Üyeliğiniz silinecektir. Puanlarınız silinecektir. Ancak tokenleriniz kalıyor. Tokenleri çekebiliyorsunuz. Ben hiç kullanmadım ama yazar hizmeti kısmı var. Burada makale yazarak işte puan kazanabiliyorsunuz. Bununla ilgili belki bir video çekebilirim veya paylaşım yaparım. Hesaplarımı takip etmeyi unutmayın onun için. Çünkü ben de hiç kullanmadım burayı önceki sezonda. Ya günde birkaç sefer girip farm yapıp puan kazanacağız. Yani token kazanacağız. Çok uğraştıran bir sistem değil. Bedavadan yatırım yapıyoruz arkadaşlar burada. Şimdiden herkese bol kazançlar arkadaşlar.